Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni yılın ilk günü arkadaşlar. Yeni yılın ilk günü dağ gibi bulaşık. Cansucuğum yıkadı akşam bulaşığı, vallahi sağ olsun. Benim böyle elimde hafif bir yanık oluşmuştu dün akşam. O yüzden sıcak suya sokamadım elimi. Dedim yavrum sen yıkar mısın? Sağ olsun o da yıkadı. Makine de temiz. Buradakiler de temiz. Şimdi bunları bir kaldırayım. Ondan sonra kahvaltı hazırlığına girişeyim. Çocuklar uyuyor. Aliş kalktı. Ben de kalktım işte. Başladık bakalım yeni bir güne daha çok şükür. Cumanız da mübarek olsun diyeceğim ama cuma geçti, dündü. <laughs> Dün olacak yani, siz izleyince dün olacak. Her günümüz mübarek olsun inşallah arkadaşlar. Hemen şuraları bir halledeyim. Kaldırayım bulaşığı. Çayımın suyunu da koyayım. Yeni bir güne bismillah demiş olalım bakalım. Kahvaltı hazırlığıma başladım arkadaşlar. Şöyle mayalı cızmana yapacağım. Mayalı krep yapacağım. Hemen başlayalım. Öncesinde sütü suyu ısıtacağım arkadaşlar. Böyle ılık olacak çünkü mayası hızlı gelsin. Hemen başlayalım şimdi. Hamurumuzu çırptık arkadaşlar. 2 tane yumurta, 2 su bardağı süt, 1 su bardağı su, 3 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı yemek ve 1 tatlı kaşığı maya koydum. Çırptım, gördünüz. Şimdi böyle mayalanması için ağzını da kapattım. Sofra bezine de saracağım. Ondan sonra bir güzel böyle mayalansın. O mayalanırken ben de kahvaltı masamı hazırlayayım. Neler yapacaksam, yanına ekleme yapacaksam onları bir hazırlayayım bakalım. Çayımı da demleyeyim bu arada. Daha çaya falan girişmedim. Önce bunu dedim hani halledeyim. Ondan sonra o mayalanırken de diğer işlerimi yaparım diye düşünmüştüm. Sanırım doğru düşündüm. <laughs> Evet, böyle planlı yapmak lazım. Çoğu zaman yapamıyorum ama planlı yaşamak lazım aslında arkadaşlar. Güzel sonuç almak için planlı yaşamak lazım. Şunu soğumadan hemencecik sarayım. Böyle üstü göz göz olduğu zaman tek tek pişireceğiz. Tavam arkada hazır. Hadi bakalım. Cızlama hamurum mayalanmayı beklerken arkadaşlar patatesimi doğradım böyle iri iri. Suyumu da aldım. Tavamı da koydum ocağa. Şimdi tavaya patatesleri atacağım yağın üstüne. Böyle bol yağ koymaya gerek yok. Sonrasında ay hep dolaba vurdum. <laughs> Yağdanlığı. Sonrasında patatesi de üstüne ekleyeceğim. Sonrasında da suyunu ekleyeceğim. Hamurumuz mayalandı arkadaşlar. Bakın kabardı.
Güzel bir kıvam aldı. Şimdi hemen tavamıza dökelim. Pişirmeye başladım arkadaşlar cızlamalarımı. Bakın böyle tek tek pişiriyorum. Burada patatesim de kızardı. Üzerine kekik eklemiştim. Şimdi toz biber ekledim. Tatlı toz biber ekledim. Birazcık daha karıştıracağım. Ondan sonra çıt çıt etti bir şey. Korktum. <laughs> Tabağım kırılacak sandım. Ondan sonra bir alt üst daha edeceğim. Servis ederken de maydanoz doğrayacağım arkadaşlar. Böyle şu cızlamalarım bir pişsin bakalım. Hamurum o kadar güzel mayalandı ki bakın. Gerçekten çok güzel mayalandı. Hemen pişireyim. Masamı da hazırladım bu arada. Burada masamız da hazır. Yani şu tabakları kullanırım diye düşünmüştüm ama bilmiyorum, bakalım. Ona da bir karar vereceğim. Şimdilik bunu alıyorum. Sonrasında belki değiştiririm. Cızlamalarım hazır arkadaşlar. Mayalı kreplerim hazır. Böyle. Kahvaltı masamız hazır arkadaşlar. Sadece çayları dolduracağım. Ondan sonra masamız hazır. Böyle. Erik reçeli çıkardım. Ablam getirmişti, görümcem getirmişti yazın. Ondan çıkardım, böyle marmelat tarzı aslında, reçel değil. Cızlamalarımız böyle. Patatesimiz kızardı. Üzerine maydanoz serptim. Böyle işte arkadaşlar. Allah bereket versin. Allah'ım olmayanlara da versin. Yiyenlere de şifa olsun inşallah. Çok şükür yedik içtik. Hemen şöyle makineyi yerleştirmeye başladım. Kirlileri, tezgahımı şöyle boydan boya bir temizlemem lazım. Şu anki hali budur arkadaşlar. Şöyle makineye girecekleri attım. Elde yıkanacakları da bekletiyorum. Şimdi suyumu ısıtmıştım şurada. Emaye çaydanlığımda suyumu ısıttım. Hemen şimdi elimde yıkayacakları bir yıkayayım. Tezgahımı da şöyle bir güzel köpürteyim. Tezgahın işi bitmiş olsun. Arkadaşlar sokak lambaları yandı. <laughs> Akşam ezanı okundu. Ben şimdi cam sileceğim. Vallahi akşam ezanı az önce okundu. Başlayayım ben şuradan yavaştan yavaştan. Çok bir işi yok zaten. 2-3 kez geçerim şöyle. Temiz olmuş olur. Ne yapalım? Niyetlendik bir kere. Dün yapamadık. Bugün yapacağız. Bezimi falan getirdim. Böyle kovamı getirdim. Burada böyle Caner'cim geçen de babasıyla yürüyüşe gittiği zaman kuşburnu falan toplamış. Böyle çay yapacakmış bize. Kurutuyor burada. İnşallah şu biberleri içine atmaz bize çay yaparken. <laughs> Neyse daha fazla oyalanmayalım arkadaşlar. Ben başlayayım. Bismillah diyeyim başlayayım. Temizliğimi buraya da niyet ettim. Dediğim gibi kafaya koyduysak yapacağız. Bugün yapamazsak yarın, yarın yapamazsak öbür gün ama ben şimdi bugün yapacağım. Şu önce şu demirlerinden bir başlayacağım. Ondan sonra da camlara girişeceğim. Yani şu mermerin tozunu falan da alacağım tabii. Hadi bana kolay gelsin. Balkon camını sileli çok oldu arkadaşlar. Tam olarak hava kararmamıştı ama şurada oturdum birazcık dinlendim. Şimdi bezime cifi döktüm. Şöyle şuraları cifliyorum. Ondan sonra da burayı sileceğim. Temizleyeceğim. Ondan sonra mis gibi temiz olmuş olacak arkadaşlar. Buranın en büyük sıkıntısı şu sürgü kapının ileri geri oynadığı yerde böyle siyah siyah lekeler bırakması. Ona bir çözüm bulamadım. Yağ sürmüştük. Yağdan sonra da çok kötü oldu. Sonrasında krem sürdüm ben. Bakın şimdi göstereyim size. Krem sürdüm. Krem de sonradan simsiyah bir hale büründü. Bakın böyle simsiyah bir şekilde. Hatta ilk zamanlar şey oluyordu. Buraya basıyorduk biz. Çorabımız simsiyah oluyordu. Ondan sonra da evin içinde geziyorduk böyle. Evin içinde de lekeler oluyordu siyah siyah. Şimdi alıştık, basmıyoruz. <laughs> Basmamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Böyle de bir durum var işte. Şurayı bir halledeyim ben. Ondan sonra da Ali Bey çay içiyor. Ben de bir bardak çay alır içerim inşallah. Öyle durumlar böyle işte. Arkadaşlar hem cam siliyorum hem de bakın ne yapıyorum. <laughs> Çay var. Çay içiyorum. Ali Bey çay almıştı kendine. Ben çayı aslında ocağa koymuştum. Yani kahvaltı çayımız. Altını yakmıştım camı silmeye başlamadan önce. Şimdi cam silerken de kaynadı falan. Sonrasında Ali Bey çayını alınca bana da doldurmuş. Ben de dedim şurada azıcık hani dikileyim. <laughs> Çayı içeyim, ondan sonra tekrar devam edeceğim. Buradayım işte. Bir şey kalmadı. Cifleme işi bitti. Hemen şöyle bezle bir dolandıracağım cam beziyle beraber. Mis gibi olacak. Ondan sonra tamamdır. Vallahi ne yemeği yapacağımı da düşünüyorum bir taraftan. Ne yapsam ne etsem diye. Kahvaltıyı geç yaptık şimdi böyle cızlama bazlama da falan olunca. <laughs> Bazlama değil, cızlama mızlama işte. Olunca işte hemen acıkmazlar diye düşündüm ama ne yapacağımı da bilmiyorum açıkçası. Durun bakalım ne yapacağız, ne yapacağım. Yani yayla çorbam var dolapta. Öyle. Sebzem de evde sebzemiz yok aslında. 4 gün sokağa çıkma yasağı da var ama böyle markete manava gidilebiliyor. Hani o sorun olmaz diye düşünüyorum. Durumlar böyle işte arkadaşlar. Şu çayımı içeyim. Bitireyim şu çayımı. Yorgunluk çayı olsun. Ondan sonra devam edeyim. Şurayı bir halledeyim.
Camı hallettim arkadaşlar. Yatak odasında biraz çamaşır katladım. Sonrasında dedim yemeği de ocağa koyayım. Çünkü saat ilerledi. Biz yiyene kadar artık saat 8 olur yine. Kahvaltıyı geç yapınca böyle akşam yemeği de gece kalıyor açıkçası. Sabahleyin böyle 10'da 11'de kahvaltı yapsak erken yeriz ama 2.30'da falan kahvaltı yapınca vallahi şu konserveleri iyi ki yapmışım. Yani böyle şey zamanda hemen aç, soğanı kavur, dök üstüne mis gibi. Şöyle bir büyük bir küçük açtım. Yazdan yapmıştım. 20 küsür tane vardı. Biraz da kış sebzesi alıyoruz arada pazardan. Biraz da bunlardan mis gibi yemeğimiz olmuş oluyor. Şükürler olsun Allah'a. Şimdi hemencecik bunu tuzunu da ekleyeceğim. Hep karıştırıyorum şu tuzla çayı. Kapağını da kapatırım. 10 dakikada pişer. Ay gözüm yandı soğandan. O arada ben de salatamızı yaparım. Dolapta yayla çorbam da var. Tamamdır. Yemeğimiz de pişsin. Suyunu da ekleyeyim. Çok su eklemeyeceğim. Düdüklüde piştiği için arkadaşlar su kaybı çok fazla olmuyor. O yüzden. Şimdi pişsin bakalım. Ben de o arada salatamı hemen suya bastırayım, marullarımı. Bir güzel ıslansın, salatamı yapayım. Arkadaşlar azıcık da mantı haşlayayım dedim. Vallahi suyunu koydum. Şimdi ısınmaya, kaynamaya başlıyor. Tamamen kaynamasını beklemeden aktardım vallahi. Birazcık böyle bir pişsin. O arada ben de salatamı yapmaya başladım. Böyle üzerine domatesini, salatalığını, soğanını da doğradım mı yemek işi tamamdır. Çok şükür Allah'a. Koştur koştur yapıyoruz işte bir şeyler. Vallahi dünyanın derdi bitmiyor arkadaşlar. Ev hanımının işi gücü hiç bitmiyor. Onu yap, bunu yap, şunu yap. Şükürler olsun. Rabbim güç kuvvet versin de hepsini yapalım, halledelim değil mi arkadaşlar? Asla şikayet etmiyorum. Rabbim daha fazlasını yapabilmek için güç kuvvet versin. Yemeklerim pişti arkadaşlar. Salatayı da koydum masaya. Şöyle fasulyeyi de tabağa aldık mı? Bismillahirrahmanirrahim.
Mis gibi, tazecik fasulye gibi, yaz fasulyesi gibi. Valla gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar, abartmıyorum. Böyle konserveyi kaynattığımız için o buz tadı falan olmuyor. Yani çok da severek yiyoruz açıkçası. Aile bütçesine de katkı oluyor tabii. Benim için de böyle <laughs> yavaş bir Yeliz için de <laughs> işi gücü bitiremeyen biri için de çok iyi oluyor konserve. Şimdi şöyle 4 tabak koyacağım sonra masaya. Mantının da sadece üstünün sosunu yakacağım arkadaşlar. Kırmızı toz biberi yakacağım. Ondan sonra da Allah'ın izniyle soframıza otururuz. Allah'ım sofralarımızdan bereketimizi eksik etmesin inşallah arkadaşlar.
Hı.
Şunları ben hemen masamıza yerleştireyim.
Ya ulaşamıyorum ben seni, arıyorum arıyorum. Telefona ulaşamıyorum seni. Ne bileyim ben bayağı bir saat 2 saat önce falan aradım. Ulaşamadım yani. Çekmiyor mu? Ne oluyor? Uçak modunda mı yoksa?
Yemeğimizi yedik, içtik, mutfağımızı topladık. Ihlamur çayımızı da ocağa koyduk arkadaşlar. Şu örtümü düşünüp duruyorum. Kumaşını almıştım geçen gün. Gardenya diye bir kumaş. Şöyle. Geçen gün kumaşını almıştım. Çok yapasım var, böyle dikesim var. Arkadaşımın da doğum günüymüş bugün. Instagram'da gördüm. Onun doğum gününü kutlamak için aradım. O da şey böyle usta öğretici, yani halk eğitim merkezinin usta öğreticilerinden işte. Böyle kurs veriyor, öğrencileri falan oluyor. Ben de gidiyordum ya kursa, biliyorsunuz. Ha, belki de bilmiyorsunuz, o zaman YouTube yapmıyor muydum acaba? Neyse <laughs> fazla karıştırmayayım. Ondan sonra işte onunla konuşurken dedim çok yapasım var Fatoş'cum dedim. Hani kumaşımı almıştım geçen gün dedim. Yapacağım herhalde bu akşam falan deyince getir bana dedi. Dur yüz yüze konuşalım. Heh. <laughs> Dur az yüz yüze konuşayım dedim size arkadaşlar. Durun bekleyin, yüz yüze konuşalım. Şöyle koltuğumu da kaydırayım. Heh. Kumaşımı, örgümü de alayım, elişimi. Vallahi dediğim gibi arkadaşlar çok yapmak istedim. Ne zamandır bekliyor. Böyle evime bir değişiklik yapmak istiyordum böyle örtü anlamında. Ay saçımı da düzelteyim, durun. Çirkin görünmeyeyim size. <laughs> Durun siz hep durun, tamam mı arkadaşlar? Hep durun. <laughs> Ya ben evde çocuklarımla nasıl konuşuyorsam sizinle de öyle konuşuyor gibi oldu biraz. Her neyse, vallahi kusuruma bakmayın. Bayağıdır bekliyordu bunlar. Önce kumaşını almak için gidemedim çarşıya. Sonrasında geçen gün bir çıktık öyle. Nereye çıkmıştık Cansucuğum? Bir işimiz vardı sanki.
<coughs> Neyse işte.
Sen konuş, ben bulacağım.
Neyse işte çıktık yani bir şey vesile oldu. Bahane olmuştu. Çıktık. Kumaşını aldım. Gardenya diye bir kumaş.
Boyayı almaya çıktığımız
Boyaya, evet, boyayı almaya gittiğimiz gün. Aferin çocuğuma. Nasıl zeki anası gibi. <laughs> Anası hatırlayamıyor ama kızı hatırlıyor. Böyle rengini de böyle seçtim. Ekru rengi arkadaşlar. Böyle kremde çiğ durdu gibi oldu. Böyle şu renkler de güzel durmadı. Ondan sonra ben hep böyle çuval bezi, böyle kese kağıdı, cappuccino rengi gibi olsun istedim. Onda da çok boğdu. En uygunu buydu. Bu renkti, bu tondu. O yüzden bu rengi aldık. Şöyle yakından göstereyim. Hani ışıktan çok değişiyor renkler arkadaşlar böyle kamerada. Ondan sonra Fatoş'cum da dedi ki getirsen bana, ben onu yaparım dedi. Şimdi ben de ilk kez yapacağım için tereddüt de ediyordum yani, hani olmazsa kumaşı ziyan edersen falan. Fatoş'a bir tane yaptırayım. <laughs> Bir daha yaparsam gerisini kendim yaparım. Şimdi görerek daha iyi olur. Yarın giderim yanına. Yok, yarın gidemem. Yarın gidebilir miyiz ki?
Yasak mı?
Yasak var.
Pazartesi ancak.
Ama Ali Bey'le gönderebilirim. Ali Bey polis memuru. <laughs> Niye? Gidebilir o.
Markete gidebilirim.
Tamam, Fatoşların oradaki markete giderim ben. <laughs> Arkadaşlar insanlar böyle işte. Bahane yani, çıkmak isteyene bahane çok. Yani markete gidiyorum diyorsun, aşağıdaki mahalleye gidiyorsun falan. Gerçi uzak değil, aramız bir 5-10 dakika falan yürümeyle ama her neyse bekleriz. 2-3 gün daha bekleriz. 2-3 aydır bekliyor. 2-3 gün daha bekleriz. Sen bana getir dedi, ben yaparım Yeliz'cim dedi. Çarşı sağ olsun, Allah razı olsun. Fatoş'umu da öpüyorum buradan. İzliyorlar beni düzenli olarak sürekli. Şuralarına da püsküller ve boncuklar takacaktım ama boncukları almayı unuttum arkadaşlar. Böyle boyanın rengiydi, o muydu, bu muydu derken akşam da geç bir saatte çıkmıştık. Saat 4'ten sonra çarşıya çıkınca işte fazla da dolanmak istemedik. Boncuklarını almayı unuttum. Öyle olunca şimdi Fatoş'cum bir diksin bakalım. Kumaşın ucundayken de yapılabilir onlar diye düşünüyorum. Bir tanesi konsolun olacak. Bir tanesi de masamın, yemek masamın olacak. Konsolunki şöyle küçük. Yemek masasınınki birazcık daha büyük işte arkadaşlar. Hay böyle anlattım işte. Evet. Sonra ne yapıyorum ben? İğne oyası yapıyorum. Namaz örtüsü yapıyorum. Ama şu an burada değil. Bir de benim inanın <laughs> bunu söyleyeceğim ama vallahi arkadaşlar şimdi Instagram'a hep yeni yeni takipçiler geliyor. Sağ olsunlar. Geliyorlar, sayfayı geziyorlar böyle. Eski fotoğrafları da falan beğeniyorlar. Ay annemle fotoğraf çekinmişim ben, anacığımla, öpüyorum onu da. Vallahi çok özledim onu da.
Anacımla fotoğraf çekinmişim, paylaşmışım. Elimde kaneviçe örtüm var. <laughs> İnanır mısınız geçen senenin 2019'un fotoğrafı ve kaneviçe örtü aynı şekilde duruyor. İnanır mısınız? Yapamadım. Gerçekten yapamadım. Araya siparişler girdi. Ondan sonra işte başka başka işler girdi. Sosyal medyalar girdi. İnsanlar da işte insanlar size yazıyor, yazmasanız olmuyor, soruyorlar, ediyorlar. Buraya yetişemiyorum işte o yüzden. Vallahi kusura bakmayın, elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım ama gerçekten yetişemiyorum. Bayağı bir zamanımı alıyor. Hani sipariş el işi yapmak gerçekten insanı yoruyor. Hep böyle kendi istediklerimi yapabilmek için siparişleri iptal ettiğim zamanlar da oldu. Sonra baktım para yok. <laughs> Kendi istediklerini yapınca para eline para geçmiyor. Sonra dedim Yeliz sen yine sipariş almaya başla, en azından hani cep harçlığı yaparsın, beğendiklerini alırsın. Çünkü insan bir zaman sonra istediğini beğendiğini alamadığı zaman da mutsuz olmaya başlıyor. Yani iş paradan dönüyor. Yani ne kadar hani mutluyuz, mesuduz, şöyleyiz, böyleyiz desek de paranın verdiği bir mutluluk da yok değil ekstradan. Yani hani istediklerine ulaşmak gibi, hani bu ay değil ama öbür ay alırım falan diye hayal bile kuruyorsun yani. Hani para para gelecek düşüncen olunca hayalini bile kurabiliyorsun istediklerinin. Her neyse işte vallahi utandım, kendimden utandım, inanın. Gerçekten utandım böyle o fotoğrafı görünce. Dedim Yeliz 2019'un fotoğrafı ve hala aynı şekilde duruyor. Ay annem görse dedim ne kadar kızar. Annem bana hep diyor ki hani ay biraz sohbet videosu gibi oldu bu. Annem bana hep der ki kızım biraz iş yap, biraz el işi yap. El işinin yorgunluğunu alır. El işi yaptığın işin yorgunluğunu alır. Yaptığın iş de el işinin yorgunluğunu alır falan filan diye böyle hep şey yapıyor hani. Ona da zaman ayır, ona da zaman ayır diye söylüyor ama yapamadım, inanın yapamadım yani. Kaneviçe de ince iş, birazcık daha zor o. O yüzden her gün diyorum böyle bir saat olsun onu kaneviçeden yapabilsem diyorum ama yapamıyorum. Yapmak istediğim hiçbir şeye zaman ayıramıyorum. Gerçekten sosyal medya çok güzel ama biraz da işte ilgilenilmesi gerekiyor. Ekstradan video çekerken de hani zaman kaybediyorsun. Ay dudaklarım kurudu, pardon. Yani aynen burada oturduğum, konuştuğum gibi. Yani mutfakta şu an bir iki tane tencerem var. Bulaşık makinesini çalıştırdım ama bir iki tane bulaşık makine, ben konuşamadım. Bir iki tane tencerem var işte, onları da yıkayacağım. Sonrasında da hadi gidelim ıhlamur çayımızı alalım. Vallahi çok konuştum. Çayımızı alalım. Ondan sonra <laughs> tekrar konuşmaya devam ederiz. Hadi gidelim. Bu akşam da ıhlamur olsun dedik arkadaşlar. Şöyle cam çaydanlığımızda demledik. Mis gibi Cansucuğumun yaptığı kurabiyelerimizden de var. Oh mis gibi.
Bu cam çaydanlığımı da çok seviyorum böyle. Tam kış için. Cansucuğum almıştı. Sağ olsun yavrum. Şimdi kızımla beraber biz ıhlamur keyfi yapacağız. Kurabiyemiz de var. Bakın üstünde Yeliz yazıyor. Kişiye özel arkadaşlar. <laughs> Yakında sipariş alacağız kişiye özel. <laughs> Hadi bize afiyet olsun. Oturdum kaldım vallahi arkadaşlar. Şu makineyi yerleştireceğim. Temiz bulaşığımı yerleştireceğim. Sonrasında da makine temizleyiciyi makinenin içine koyup çalıştıracağım. Aliş bugün baktım eline almış. <laughs> Makineyi şey yapacak, hani makineyi boşalttı, yerleştirdi işte temizleri. Sonrasında hemen şu temizleyiciyi koyacak güya. Dedim elimde mi yıkayacağım o kadar bulaşığı? Dur bekle dedim ona. Sonrasında işte makineyi çalıştırdım, bulaşıkları yerleştirip. Şunları bir kaldırayım. Makineyi de temizlemek için şu deterjanı da koyayım. Çalışsın bakalım. Aman iş bitmiyor vallahi, hadi halledeyim şurayı. Makine tamamdır arkadaşlar. Şöyle deterjanımızı da koyalım. İttirelim. Tamam. Şimdi çalıştıralım bakalım. Her yerde bir şey, her yerde. Ne yapacağız? 70 dereceye getireceğiz. Tamamdır. Yılların makinesi bu da arkadaşlar. Valla Caner 1 yaşındayken almıştım. 12 yıllık falan. Yani sağlam olduğu için buraya ankastre model yaptıramadık. Makinamız sağlam olduğu için. Kullanıyoruz böyle. Bakalım nereye kadar gidecek. Hemen şimdi geriye kalan işlerimi halledip doğru uyumaya gideceğim ben de. Teyzeleri, Lokumsu geldi benim yanıma. Hiç böyle kendini normalde sevdirmez. Geldi böyle kendini sevdirmeye, sürtüne sürtüne böyle kulağını kaşıyorum ben onun. Oh, kurban olurum, kurban olurum. Böyle sevdirdiği zaman kendini bayılıyorum bu kıza. Ama bazen yabanilik yapıyor, böyle hiç sevdirmiyor kendini. Kaçıyor, bağırıyor bize. Böyle dokunabildiğin zaman da seviyorsun işte. Oh, kızım. Narin kızım diyorum ben ona. Narin, narin. Narin diyorum ben ona, narin. Oh, ha. Kurban olsun annesi, kurban olsun. Vallahi makineyi de çalıştırdım. Nasıl çalışıyor bir duysanız sesini, kütür kütür yani. <laughs> İçi boş ya. Ay gideyim işimi yapayım, bitireyim. Ne oldu annem? Ne oldu annem? Ne oldu annem? Hı? Kızım benim. Hah. Üzüm hoş gel. Gel üzüm hoş. Gel oğlum. Gel. Gel anneye. <laughs> Karanlıkta. Gelsene. Üzüm. Üzüm hoş gel. Gel annem. Makinenin sesinden. Hah geldi. Gel. Gel minnoşum gel. Lokum da pür dikkat ona bakıyor şimdi.
Nereye gitti bebeğim? Nereye gitti bebeğim? Kurbanım oldum. Şu güzelliğe bak. Maşallah Rabbimin yaratması maşallah. Arkadaşlar en iyisi vedalaşalım biz, yoksa ben işi gücü bitiremeyeceğim. Saatte bir hayli ilerledi. Lokumla burada böyle sona gelmiş olalım. Değil mi kızım? Ha, üzümümüz de var bakın. Üzüm kuşumuz da var. Teyzeleri. Çok yayamazlar ama çok da tatlılar ya. Çok tatlılar. Bakın şu beyefendiliğe, şu yakışıklılığa bir bakın. Maşallah benim çocuklarıma. <laughs> Lokum çok nadir böyle oluyor var ya, gerçekten şu an sevgi saati galiba. Vallahi arkadaşlar artık vedalaşalım. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere, vedalaşalım sizinle. Umarım desteklerinizi esirgemezsiniz. Umarım severek izlersiniz videolarımı. Artık Allah'a emanet ediyorum sizi. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Rabbim gönlünüzün muradını nasip eylesin. Sağlıktan, sıhhatten ayırmasın inşallah. Hoşçakalın arkadaşlar.